Çarşamba günleri günaydınlar. Ee, çarşamba ne yapayım? El işi de bilmiyorum. Türkü programı mı yapayım? Ses de yok. Ay ne yapayım bilemiyorum ki. <laughs> Ay ben ne yapayım bilemiyorum. Vallahi billahi. Hoş geldiniz. Lütfiye Hanım'ı kaybettik. Ebru Hanım'ı kaybettik. Geçen deminki e, yayından dolayı. Bak Serra söylüyor. Buse like at. O like'ları o dernek programlarını yapınca şey yapacağım. Vallahi çılgın bir de böyle e, keşfete düşecek bir videoyla bu akşam canlı yayındayız. Haydi diyerekten böyle bir ya, canlı yayını akşamları çünkü çok fazla canlı yayın var. E, direkt sayfalarının isimlerini koyarak derhal takibi alın bilmem ne yapın diyerek startı vereceğim. Bir kişiyi bilinçlendirsem, yaşam alanı olan düzgün insanlar için bir kişiyi bile bilinçlendirsem ne mutlu bana. Ne mutlu bana. Bana mı kullandınız? Teşekkür ediyorum Serra Hanımcığım. E o zaman şey şimdi sayfamız görücü gö- düşürüyor mu? Hangisini düşürüyor mesela? Yani hangi bu hype puanı e, bana kullandınız. Hangisine kullandınız? Ona kullandığınız zaman onu mu yerlere göklere çıkarıyor YouTube? Belki çok darda olduklarımı çıkarsın. Ha, bu yayının sonunda kullanacağınız. Hala hype, bak ben de bilmiyorum ki hype'yi. Birkaç yılı öğrenirim. Birkaç yıla bu hype'yi de öğrenirim. Neyse. İşime gücüme bakayım. Hangi yayına kullandıysan yükseliyor. Ay hangisine kullandın Serra, Samet, Hakan? Hangisine kullandınız? Hangi videoya paylaşıma kullandınız? Bana ne la senin adından? Bana ne senin adından? Git adını okuyanların yayınına kat- katıl. Hiç ne olsun ne yaşayayım işte böyle. Deliyim. Sayfanın adına baktığında deliyim. Ne yaşayabilir? Deliler ne yaşar? Hako mako. Feraye Can. Bak bunu bir denedim Serra, olmadı. Uzun videolarda yorumlar kısmını sola kaydır. E, sola ben kaydırdım olmadı. Bugün ben bir deneyeyim. Annesinin gülü.
Evet, hype puanları çok önemliymiş. Demek ki millet hep onlara o hype programlarını, pu- e, puanlarını veriyorlar. O tiplerde daha çok insana e, ulaşıyorlar. Biz hiç kimseye ulaşamıyoruz. Yo, hepsi buraya gelmek istiyor. E, uzun videolar, canlı yayınlar var. Benim kadar canlı yayın yapan da yoktur ha. Canım sıkıldı işte, yalnızım ya. Ay kimsem yok. Tek başımayım ya ben, yalnızım ya. Hiç kimsem yok benim. Konuşacak, iki kelam edecek biri yok burada. Bir dost yok. O yüzden canlı yayında sizi boğazlıyorum işte. Bir sürü canlı yayın. Benim kadar canlı yayın çeken yok. Canım sıkıldıkça biriyle iki sohbet edeyim diye canlı yayın açıyorum artık yani. Eyvallah tabii ki sohbet ediyorum işte, yoksa hiç canlı yayını açmasam benim burada konuşacak bir Allah'ın kulu yok. Genelde konuşmamızın şeyi selamlar Doğan, hav hav, miyav miyav, cik cik. <laughs> Kargalarım da bekliyor. <laughs> İyiyim Yonca. O yüzden de sürekli canlı yayın açıyorum yani. Komşular beni pek sevmezler. Ben de onları sevmiyorum. Komşu yok zaten pek burada da. Ama en çok canlı yapı yayın yapan benim. O yüzden canlı yayınlara hype puanı olmuyor mu? Olmuyor mu canlı yayınlara hype puanı? Serra. Uzun video oluyor canlı yayında, diğerlerinde oluyor.